Şöyle elinizle çekince kat kat ayrılan pamuk gibi yumuşacık açmayı denemek ister misiniz? Tarif zamanı. Maya, şeker ve ılık suyu karıştıralım. Aktifleşmesi için birazcık bekleyelim. Üzerine tuz ve sıvı yağ ekleyelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ağzını kapatalım, otuz dakika mayalandıralım. Mayalanan hamuru on eşit parçaya bölelim. Üzerine de margarini eşit bir şekilde paylaştıralım. Streç filmle kapatıp beş dakika bekleyelim. Yağlar homojen kıvama gelince pasta tabağı şeklinde gördüğünüz gibi açalım. İlk yaptığımıza alalım. Kenarlarından açabildiğimiz kadar açalım. İki kenarını katlayıp rulo şeklinde saralım. Ağzını yine streçle kapatıp beş dakika bekleyelim. Açmalarımıza şeklini verelim. Elimizle uzatalım. Bir ters bir düz olarak döndürüp birleştirelim. Fırınımızı önceden elli derecede ısıtalım. on dakika tepsi mayası yapalım. Yumurta sarılarını sürelim. yüz doksan derecede pişirelim. Afiyet olsun.